Kıbrıs'ta beklenenin aksine ve araştırma şirketlerinin öngördüğünün aksine, çünkü bakın mesela İhsan Aktaş şöyle demişti: seçime bir ay kala Kıbrıs'ta yapmış olduğumuz araştırmada Ersin Tatar iki devletli çözümden yana destek %60, Tufan Erhürman federasyon çözümünden yana destek %40. Bir ay önce hatırı sayılır bir kararsız seçmen kitlesi vardı. Yeni saha bilgilerine göre kararsızlar Ersin Tatar lehine tercih yapıyor demişti İhsan Aktaş. Hiç de öyle olmadı. Daha doğrusu virgülüne kadar bildi İhsan Aktaş ama tam tersi yönde. Ersin Tatar %40, Tufan Erhürman %60 olarak Kıbrıs seçimlerini kazandı. Kendisi de bir bağımsız aday olan ve aynı zamanda uluslararası uzman, akademisyen ve yazar Profesör Mehmet Hasgüler benimle beraber. Hocam hoş geldiniz bir kez daha. Hem parapolitika hem burası, yoruyoruz sizi.
Estağfurullah Özlem Hanım, sizi zevkle dinliyoruz. Konular ağır ve gerçekten üzücü.
Maalesef.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Serpil Dokumacı demiş ki Ersin Tatar sizinle ilgili değil mi? Hayır değil. Ersin Bey nereli ben bilmiyorum. Evet, benim eşim Türkay Tatar. Ali Tatar, Yarbay eski Ali Tatar'ın kuzenidir benim eşim. Uzay'ın babası. Dolayısıyla Uzay'ın soyadı da evet Tatar ama o Tatar bu Tatar değil Serpil'cim. İzleyicilerimiz böyle şeyleri merak ederler. Ben evli miyim, kiminle evliyim, kaç yaşındayım, hangi kremi kullanıyorum falan gibi arada bir bunlara da cevap vermek durumunda <laughs> kalıyorum. Tabii Serpil'i de kıramadım. Şimdi Mehmet Beyciğim, önemli bir seçim. Önemli bir seçim geride bıraktık. Yani sürpriz olduğu söyleniyor ama adada bir sürpriz yok anladığım kadarıyla. Yani ada Tufan Bey'in kazanacağını zannediyorum biliyordu.
Tabii önceden hemen hemen belli olmuştu seçim. Tatar'ın adaylığı ortaya çıkınca bu belli olmuştu. Çünkü Sayın Tatar'ın 5 yıllık süre içerisinde gerek kendisinin de rol oynadığı, kurulmasında rol oynadığı son hükümetin başarısızlıkları, elektrik meselesinin hala çözülmeyiş oluşu, yani elektrik kesintileri çok kötü oldu. Bütün yaz neredeyse 12 saat, 24 saat elektrik kesintileri oldu. Ülkenin nüfus meselesi, yani burada nüfusu bilmiyoruz. 2 milyon mu? 1 milyon 700 mü? Seçmen sayısı 217 bin ama nüfusunu bilmiyoruz. Mülkiyet meselesiyle ilgili tutuklamalar var.
Bildiğiniz gibi Türkiye'ye de yansıyan işte kara para aklamadır, efendime söyleyeyim insan kaçakçılığıdır. Bir yığın mafyaların fink attığı yerdir. Böyle bir ülke haline geldi. Yani bazı veriler var Özlem Hanım. Bu veriler anlaşılmadan Kıbrıs pek anlaşılmıyor. Sakin bir şekilde de değerlendirilmiyor. Bir kere burada bir ateşkes var Özlem Hanım. 1974'te başlamış bir ateşkes var. Yani Türkiye'nin müdahalesiyle hala bir ateşkes koşulu var. Dolayısıyla kuzeyde iki defa devlet kuruldu. Bir Kıbrıs Türk Federal Devleti ilan edildi. Sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildi. Ve iki devletlilik tezi ortaya atılıyor. Bu iki devletlilik tezi de aslında kampanya boyunca federasyon mu iki devletlilik mi gibi çok yanlış bir referanduma çevrilmiş ve öyle ki siz de anketlerden söz ettiniz. Yani burada milletin gündelik sorunları büyük. Devlet failed state, başarısız bir devlet. Bütün fonksiyonlarıyla. Bir devlet ortada yok aslında. Devlet eğitimden sağlığa, sağlıktan kamu hizmetinin diğer alanlarına hepsi dökülüyor. Yani başarısız bir devlette bir tek iç savaş hariç bütün karakteristik özellikler var. Burada yargı ayakta, demokrasi kendi içinde yuvarlana debelene tüm anlamıyla çalışmasa da çalışıyor. Seçimden seçime de olsa. Dolayısıyla Kıbrıs kendi içinde bir takım özellikleri itibarıyla Türkiye'de böyle özellikle son müdahale süreciyle beraber, yani bu seçimlere iktidar kanadından Tatar'a destek şeklinde hiç de gerek duyulmayacak şeyler birazcık milletin öfkesini kabarttı ve eskiden çok kolay başarılan müdahaleler bu seçimlerde çok ciddi ters tepti. Çünkü artık yani 80'li yıllar, 90'lı yıllarda değiliz. Sizi de izleyen Kıbrıslılar var. Efendim sayır kanalları da izleyenler var. Türkiye'deki gelişmeleri de yakından takip edenler var. Burada bildiğiniz gibi Türkiye'den de göç almış bir yerdir. Özellikle bu yurttaşların Avrupa Birliği özlemi var bunların da. Çünkü sosyolojik olarak belki üçte bir, nüfusun üçte birini oluşturan otantik Kıbrıslılar pekala kapılardan geçip gidebiliyorlar. Farklı farklı ülkelere seyahat edebiliyorlar. Bu insanların da içinde 46 bin kişi 2004 Annan Planı'nda oy verdiler. Bunların çocukları oldu. Onlar şimdi 20 yaşında oldu. Bunların ki Sayın Erhürman'ın Avrupa pasaportu sözü böyle bir şeydi.
Hem tabii hem kara para ekonomisi var.
Bu
Bu tabii çok canını sıkıyordur Kıbrıs halkının haklı olarak. Hem de tabii bir yandan da bakıyorlar güneye herhalde. Aynı doğa, aynı deniz, aynı güneş, aynı kum falan. Ama orada gelir seviyesi çok farklı. Oranın emeklisi, oranın asgari ücretlisi bambaşka rakamlara çalışıyor. Türkiye'de ekonomik buhranın etkisi dalga boyu Kıbrıs'a kadar ulaşmıştır diye tahmin ediyorum. Hepsinin aynı anda etkisi olmuştur. Yani Mesut Özil'in gidip orada kampanya yapması, efendim Yavuz Bingöl'ün sanki çok anlarmış gibi uluslararası politikadan Kıbrıs seçimlerine işte mesaj vermesi, hatta Cübbeli Ahmet'in bile Kıbrıs seçimlerine müdahale olması tam tersi etki yaratmıştır. Şimdi Hera diyor ki AK Parti bu seçim sonucunu kendisine örnek almalı. Ya şöyle, AK Parti'nin bu seçimden mutsuz olduğu ön kabulüyle, bu seçim sonucundan mutsuz olduğu ön kabulüyle yazmış. Fakat bendeki duygu o değil. Açıkçası ben AK Parti'nin KKTC seçim sonuçlarından çok da mutsuz olmadığını düşünüyorum. Hatta Devlet Bahçeli'nin o infial şeklindeki çıkışı enteresandı. Derhal iptal edilmeli, parlamento yeniden toplansın, federasyona karşı çıkılsın. Aynı dakikalarda hem Cumhurbaşkanı hem Cumhurbaşkanı yardımcısı, hükümet sözcüsü, bütün bakanlar kutlama mesajları yağdırıyorlardı. Veryansın TV'nin ilginç bir iddiası var hocam. Gördünüz mü bilmiyorum. Erdem Atay meslektaşımız şöyle diyor. Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşıldı. Federasyon olacak Kıbrıs'ta, hatta Türk ordusu oradan çıkabilir. Doğalgaz İsrail'den Kıbrıs'a gelecek, oradan da Avrupa'ya aktarılacak. SOCAR bağlantılı bir şirket çoktan kuruldu bile. Türkiye'nin de her yerinde SOCAR var şu anda. Aliyev ayarlandı. Hatta bu aralar Aliyev'le ilgili haberler servis ediliyor. Darbe olacakmış, yine Türkiye önlemiş falan gibi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Türkiye bu işten pay alacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de cüzi bir pay verilecek. Yani aslında AK Parti istediğini aldı. Ne diyorsunuz bütün bu iddialarla ilgili? Bunlar iddia tabii.
Bu tür şey, tabii bu tür şeyler yani olabilecek şeyler Özlem Hanım ama kolay değil. Çünkü çok aktörlü bir mesele haline geldi Kıbrıs ve belki bu enerji üzerinden herkes payını alırsa burada da bir sözünü ettikleri federasyon veya ona yakın bir çözüme gidilebilir. Trump da belki Gazze konusunda düşündüğünü, belki Kıbrıs'ta bir zamanların Maraş'ı, yani büyük otellerin olduğu muazzam bir yerdir. Onunla ilgili belki onun da düşünceleri vardır. Kıbrıs bence bir ayar yapılacak. Bu söylenenler olabilir. Çünkü enerji meselesinden Türkiye'de Kıbrıslı Türkler de paylarını almayı bekliyorlar ama bu bir siyasi çözümle olacak bir şeydir. Bu nasıl başarılacak? İki devletlilik söylemi Aslında bakıldığında öyle iki devletlik derken uluslararası alanda karşılığı olmayan bir şeyden söz ediyoruz ama öte taraftan zaten bir devlet var orada. O devletin de ortağıyız. Türkiye'nin garantör olduğu dediği yer aslında Kıbrıs Cumhuriyeti. 59-60 Londra-Zürih Anlaşmalarında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasasına, toprak bütünlüğüne garantör. Dolayısıyla o devlet üzerinden yeni bir ayar yapılabilir. Bu konuda bir adım atılabilir. Böylece enerji konusunda da bu söylenen irtibatlar kurulabilir. Bununla ilgili Birleşik Krallık kapalı kutudur. Yani buranın kara kutusudur. Onların pozisyonu...
Evet. Kıbrıs'ta Birleşik Krallığın hani deniliyor ki ada işte kendi iradesini gerçekleştirdi. Adanın iradesine sonsuz saygım var en azından benim. Bütün halkların iradesine sonsuz saygım var ama orada gerçekten de sadece o halkın mı iradesi var yoksa orası o kadar uluslararası çıkarların bir kör düğüm merkezine döndü ki zaten bu kriz bize Birleşik Krallık'tan miras. Yani İngiltere yüzünden bir Kıbrıs sorunu var. Aslında gene İngiltere yüzünden bir Orta Doğu sorunu var. İngiltere yüzünden Pakistan-Hindistan krizi var. İngiltere yüzünden Çin, Hong Kong krizi var. Yani İngiltere'nin de Birleşik Krallık o dönem Büyük Britanya günahları öyle az değil. Yani bir profesörle, akademisyenle konuştuğum için bu rahatlıkla konuşuyorum ama bir de şimdi İsrail varlığı. Benim duyduğum özellikle KKTC tarafında çok ciddi mülk ediniyorlar İsrailliler. Doğru mu?
Doğru. İsrailli şirketler veya Musevi kökenli insanlar paravan şirketlerle Rumlardan kalan mülklere büyük yatırımlar yapıyorlar. Sonra dönüp bir kısmı onların Rum sahiplerinden de bu arazileri alıyorlar. Benzer bir şekilde özellikle İran saldırısından sonra, İsrail'in İran'a saldırısından sonra 15 bin İsrailli yurttaşın Kıbrıs Cumhuriyeti'ne geçtiğini ve orada yatırımlar yaptığını, işte ekonomik etki, sonra siyasi etki, şimdi bir de ortak savunma, yani hava savunma sistemini kuruyor İsrail. Tabii Siyonizm açısından bakarsak vaat edilmiş topraklar olarak Kıbrıs'ı görürüz orada. Nedeni 2000 yıl önce Özlem Hanım, 117 yılında Salamis bölgesinde 40 bin Musevi'nin de öldüğü ama 200 bin Kıbrıslı paganın da öldüğü 240 bin kişilik bir kıyım yaşanıyor. Ve henüz 58'de ilk havariler geliyor, Varnavas. 358'de Ortodoks Kilisesi kuruluyor ki bu Ortodokslukta bu travmanın önemi çok büyüktür. 55-74 arası bizim burada yaşadığımız Rum-Türk çatışmasından arada kaynayan Ermeni olsun, Maronit olsun toplam taş çatlasa 3500'dür. Bakın 117 yılında 240 bin kişi katlediliyor. Museviler Roma İmparatorluğu'yla adadan süpürülüyor ve 10 deniz mili ki karşıdadır İsrail, Musevi yurttaşların Kıbrıs'a girmesi yasaklanıyor. 1878 Osmanlı Kıbrıs'ı İngiltere'ye, Birleşik Krallığa kiralayana kadar. Dolayısıyla bu boyutları da bence ki 2017 Crans-Montana'da bu bir iddia tabii ama kabul yalanlanmadı da. Anastasiadis'e Netanyahu özellikle Crans-Montana'da siz deli mi oldunuz, yönetimi paylaşacaksınız Türklerle diyen Netanyahu ve orada aslında masa yıkılıyor ve Türkiye'de oradan itibaren iki devletliliğe geçiyor. Bunlar tabii bazıları iddia ama yalanlanmış bir şey de yok orta yerde. Dolayısıyla anahtar
Dikkatli analiz yapmak lazım. Bence son soru şunu sorayım. Yani bu hükümetten, seçilmiş yeni hükümetten bir federasyon çıkar mı, yoksa sizce Tufan Erhürman ilk akşam verdiği mesajlarda böyle daha makul bir çizgi hissettim ben. Yani aynı anda hem Kıbrıs halkının kendi iradesini hem de Türkiye ile olan ilişkilerini koruyabileceği bir orta nokta arıyormuş gibi bir duyguya kapıldım. Doğru mudur bilmiyorum.
öyledir Özlem Hanım. Zaten federasyon mu iki devlet mi kampanyasını Ersin Tatar'ın destekleyicileri yaptı. Tufan Erhürman'ın söylemlerinde federasyon daha muğlak bir şeydi. Gevşek federasyondan bahsetmişti. Tabii parti olarak programlarında federasyon var ama yani bu seçimlerin ana sloganı o değildi. Karşı tarafın kampanyasıydı bu ve bir şekilde kendilerini sobelenmiş buldular. Burada tabii başkanlık sistemi değil. Cumhurbaşkanı daha sembolik düzeyde ama uluslararası toplumun toplum lideri olarak tanınması hasebiyle bütün gözler burada müzakereleri gerçekleştirecek ve ülkenin birliğini, dirliğini koruyacak sembolik bir konumdadır. Hükümet işi daha farklı. Hükümet eğer yapılırsa erken seçimde o da belki yenilenecek ama ben Türkiye ile Erhürman'ın hiçbir sıkıntı yaşamayacağını, bilakis eğer iki devletlilik mevzusu olacaksa da bunu Erhürman'ın Tatar'dan çok daha iyi yapacağından eminim. Yani bu siyaseti. Çünkü Sayın Tatar'ın siyasete giriş şekli, Cumhurbaşkanlığı yapma şekli falan daha böyle Türkiye'den gelen telkinlere kolaylıkla kendini kaptıran, toplumda da zaten kayyum gibi de algılanan bir tarafı oluştu. Bunu Talat özellikle 2004 döneminde AKP ile CTP arasındaki dönemde, Annan Planı döneminde Talat bunu güzel ifade ediyor. Diyor ki sağa Türkiye telkin yapar, sağa bunu gösterir, bize telkin yapar, biz saklarız. Dolayısıyla ben sizin gibi düşünüyorum. Büyük bir sorun olmayacak. Zaten MHP dışında esas gövdeyi oluşturan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne dair başta Erdoğan olmak üzere hepsi memnuniyetlerini ifade ettiler.
Bir öyle oldu.
Umalım bir Kıbrıslı Türkler burada bu yaptıkları tercihten ötürü ülkelerini bir süre daha bu ateşkes koşullarında değil, adı ne olursa olsun demokrasisi çalışan, laikliğine, sekülerliğine önem gösteren ve bu kimliğini karakterize eden özelliklerinin de korunmasına imtina edilen bir dönem olsun. Bu geçtiğimiz dönemde bir külliye eksikti, o da yapıldı. Önemli değil, yapılsın ama ülkede devlet ortadan kalkınca, devlet uçunca külliyenin bir manası kalmıyor. Yani adalet, çocukların eğitimleri, bugün Kıbrıs Cumhuriyeti'ne giden belki 3000, devletin rakamlarında yok. Çocuklarımız var 2 yaşından itibaren. Neden? Çünkü Kuzey Kıbrıs o güzelim eğitim melekesini yitirmiş durumda. 5 dilli öğrenci aynı sınıfta ders görüyor ilkokulda. 5 ayrı dilden bu Türkçe eğitim öğretim. Bunlar sağlık meselesi, dediğimiz gibi yabancı işçiler var. Bu yabancı işçiler Kuzey Kıbrıs'ta mesela gençler çalışmıyor deniliyor. Halbuki gençler güneyde inşaatlara gidiyorlar, çalışıyorlar, otellerde çalışıyorlar. İnsan gibi bir maaş verilmesini bekliyorlar. Bu yapılmıyor. Hatta asgari ücretin yarısına yabancı işçi getiriyor. Bu tabii ülkenin zaten sınırlı olan su kaynağıdır, elektrik enerjisidir, efendim sağlık hizmetleridir, eğitim hizmetleridir. Bunları devlet karşılayamıyor ve tabii ki suç da buna göre artıyor. İnsan kaçakçılığının
Öyle ki Mehmet Hocam, yani sanki Türkiye'yi anlatıyorsunuz. Külliye diyorsunuz, gençler çalışmak istemiyor diyorsunuz, eğitim bitti diyorsunuz, ekonomi çok kötü diyorsunuz, kara para falan. <laughs> Yani hani yavru vatan falan derken hakikaten gerçek bir yavru vatan olmuş herhalde.
Evet.
Bizim bütün sıkıntılarımız size de yansımış, çok üzücü.
Hiç.
Yani umarım bir an evvel aydınlığa çıksın Kıbrıs halkı, Türk halkı ve böylece yani onlar da bir nefes alsınlar. Seçimlerin ben hayırlı olmasını diliyorum bütün Kıbrıs halkı için.
Tabii ki.
Son bir cümle alabilirim.
Umut edelim ki bu dönem Kıbrıslı Türklerin tercih ettikleri liderleri kendilerinin istikbaliyle ilgili bir önceki döneme benzemez.
Alınır. Ülkenin geleceğine ilişkin doğru adımlar, önlemler, söylenmiş olan Avrupa pasaportları ile ilgili mücadele, tabii ki bu bir siyasi çözümün parçası ama bunları bekleyeceğiz ve göreceğiz Özlem Hanım hep birlikte. Çok teşekkürler ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Mehmet Hasgüler benimle birlikteydi. Son cümlesi de bizim cümlemizle aynı olmadı mı aslında hocamızın? Ne dedi? Umalım ki dedi Kıbrıs halkı bir önceki dönem seçtiği liderlerden <laughs> farklı tercihlerde bulunur ve Avrupa Birliği hedefleriyle ilgili, vizesiz Avrupa ile ilgili olarak dedi bir yolculuğa çıkar. Kısmet diyelim, <laughs> hayırlısı diyelim hocam. <laughs> RTÜK diyor ki karamsarlık yok, o yüzden hayırlısı inşallah diyelim, maşallah diyelim.
Evet.
Böylece bu <laughs> Teşekkür ediyorum Sayın Hasgüler, eksik olmayın.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Teşekkür ediyorum.